Karşıyaka Belediyesi mevsimsel şartlar nedeniyle artış gösteren sinek, böcek ve haşerelere karşı etkin mücadelesine devam ediyor deniyor. İnşallah öyledir. Tespit edilip sürekli takip edilen üreme noktaları belirli aralıklarla ilaçlanırken vatandaşlar yeni üreme noktaları oluşmaması için bilgilendiriliyor. Karşıyaka Belediye Başkanı Yıldız Ünsal İşçimenler, mücadelemize yurttaşlarımızdan da destek bekliyoruz. Gösterilecek küçük hassasiyetlerle bu işin üstesinden hep birlikte gelebiliriz dedi. Ve Karşıyaka'da yaşayan, Karşıyaka'da oturan, Karşıyaka'da şirketleri olan birisi olarak temizlik konusunda daha fazla çaba göstermenizi rica ediyoruz Sayın Başkan.
Karşıyaka Belediyesi mevsimsel şartlar nedeniyle artış gösteren sinek, böcek ve haşerelere karşı etkin mücadelesine devam ediyor. Tespit edilip sürekli takip edilen üreme noktaları belirli aralıklarla ilaçlanırken vatandaşlar yeni üreme noktaları oluşturmaması için bilgilendiriliyor. İlaçlama çalışmalarının bilimsel yöntemlerle gerçekleştirildiğini belirten Karşıyaka Belediye Başkanı Yıldız Ünsal, Karşıyaka'da daha sağlıklı bir yaşam alanı oluşturmak için çalışıyoruz. Özellikle hastalık taşıyıcısı olan zararlılara karşı üreme alanlarını hedef alan ilaçlama uygulamaları yapıyoruz. Uzman ekiplerimizin yaptığı bu uygulamayla sadece gerçek hedefi ilaçlıyor, başka canlıların etkilenme ihtimalini neredeyse sıfıra indiriyoruz. Çalışmalarımızı İzmir Büyükşehir Belediyesi ekiplerinin işbirliğinde yürütüyoruz. Bu konuda yurttaşlarımızdan da destek istiyor, balkon, bahçe ve depo gibi alanlarda su birikmesini engelleyecek, durgun su oluşumunu önleyecek şekilde düzenlemeler yaparak mücadelemize katkı sunmalarını bekliyoruz diye konuştu.
Bak hepsi tek tek yukarı gelmeye başladı. İlaçlanan bölgede. Bak alttan larvaları görüyor musun?